Arkadaşlar Yener'in dükkanı burası. Burası neresi? Burası Yenidoğan'ın ana cadde. Şurası Habitler Durağı. Yenidoğan Merkez Camii'nin tarafı. Çeşme Durağı. Bizim Ömer'in lastikçi dükkanının orası. Buradan da Sefa Tepesi'ne çıkarsınız.
İlk önce detaylı ilacımızı tabana iyice yediriyoruz abi.
İlaç şeyin içinde değil, makinenin içinde.
Makinenin içinde abi 10 litrelik bir kabinimiz var içinde makinenin.
Bu makinede arkadaşlar basınç çok önemli. Buharın yoğunluğu önemli.
İlacı atıyorsun. Sonra bu makineyle bütün tabanı böyle yıkıyoruz abi.
Daha fıs fıs kullanmasına gerek yok.
Ya fıs fıs da çok zor oluyor abi. En azından ilerleyen zamanlarda.
2000 lira işçilik malzeme dahil taban yalıtımını yapıyorum diyorsun.
Evet abi 2000 liraya yapıyoruz. İstedi. Şöyle çıkan kiri görebiliyorsunuz abi.
Bu Yener kardeşimiz bayağı tesisatı güzel dizmiş ya maşallah. Yener kolay gelsin.
Sağ ol Muhammed abi.
Nasıl, güzel çıkıyor mu?
Abi güzel oluyor ya. Şevki abim uyardı beni. Bu sıfır olacak dedi.
Ama sen makine tertibatını bayağı güzel çizmişsin ya.
Abi öğreniyoruz yavaş yavaş, alıyoruz.
Olmuşsun olmuşsun, fena değil. Maşallah.
Allah razı olsun abi. Sizin sayenizde abi.
Ulan bizden ne alakası var?
Eski bir yıkamacı olarak sen her şeyi öğrettin bana abi.
İyi ya, kolay ya. Ama bayağı güzel çıkartmışsın. Pırıl pırıl olmuş ya.
Allah razı olsun abi. Bitince daha güzel olacak inşallah abi. Bir bitsin.
Kesinlikle.
Şevki abinin onayından geçersek tamamdır bu iş.
İnşallah geçersin.
İnşallah bakalım, çok beğenmez öyle.
<laughs> Yener'e geldik arkadaşlar. Şimdiki Vitara'mızı biliyorsunuz, Sinop'tan almıştık. Şevki de böyle elleri cebinde bekler bunu.
İşimizin başındayız en azından.
İşimizden başında hiçbir soru yok.
Şevki abi kontrol de daha geliyor teşrife beni.
<laughs> Yener komple üstünü söktü, koltukları aldı. Olmuşken güzel olsun dedi. Koltuklarımız nerede? Koltuklar burada. Koltukları da UFO ile kurutuyor. Güzel.
Ahtapot şurada abi.
Her şey var. Ahtapot en son bitirsin işini de. Ahtapotu biliyorsunuz arkadaşlar. Araba bitiyor.
Daha vaktimiz olduğu için abi.
Sıcak üflüyor.
Henüz bir günlük daha işi var.
Aa, makinaları da duvara asmış. Ya bu uşak burayı yapmış ama ya. Şöyle bir genişten göstereyim de. Maşallah subhanallah. Garaj 61 mi? 61 garaj mı buranın? Sancaktepe Yenidoğan'da garaj 61. 61 garajda olabilir. Makita'nın polisaj makinesi. Rupes'in orbital makinesi. Yine Rupes'in polisajı. Bir de duvara asmış onlar. Bu da havalı polisaj. Makyaj fırçaları da burada. Güzel güzel. Bizim makineyi aldı kullandı bir gün.
Aha.
Hoşuna gitti.
Video çekiyorlar.
Kaçır'ın K7'sini de aldı.
Şuraya gir de.
Fazlasıyla yetiyor ona zaten. VD7 elektrik süpürgesini de aldı. Çocukta yok yok ya. Köpük tankı da var.
Yener, başlangıcı nasıl yapıyorsun? Bir göster bakayım bu tarafa.
Biraz da buhar makinesini birazdan çalıştıracağız.
Göstereyim abi hemen.
Tam profesyonel buhar makinesi.
Muhammed, şuradan bir baksana.
Abi ilk önce detaylı ilacımızı tabana iyice yediriyoruz abi. Tamam.
İlaç şeyin içinde değil mi? Makinenin içinde.
Makinenin içinde abi 10 litrelik bir kabinimiz var içinde makinenin kenarında.
Şevki o makinenin götünü çevir bakayım. Arkasına. Heh.
Şöyle 10 litrelik bir kabinimiz var abi içinde. İlacı onun içine yapıyoruz, uğraşmayalım diye bir daha.
Önce ilacı atıyorsun. Sonra bu makineyle bütün tabanı böyle üstüne kadar
Yıkıyoruz abi.
Daha fıs fıs kullanmasına gerek yok.
temiz.
Ya fıs fıs da çok zor oluyor abi. Hem bununla elimizde böyle.
Soğuk hava da iyi hatırlıyorum. Dışarıda çalışırdık ya biz yıkamada.
Evet Muhammed abi.
Üçüncü janta fıs fıs çıkarken parmaklar artık çalışmazdı böyle fıt fıt fıt.
Yok. Olmuyor zaten Muhammed abi.
Teknolojiyi kullanmak lazım ya.
Bunları sen önermiştin bana abi, bu makinaları.
Senin sayende bunların hepsini aldık abi.
Bütün koltuklar sökülüyor. Tavan halısı komple böyle
Ya müşterinin isteğine göre abi taban halısını da söküp yapabiliyoruz. Bazen mazot dökülmüş olabiliyor. Farklı su yağmur sularına maruz kalmış.
süt dökülmüş olabiliyor.
Süt dökülmüş olabiliyor. Onlar da mecburen tabanı komple söküp dışarıda yapıyoruz. Çünkü içinde bir keçesi var. Ondan pisliği arındırmadan kokusunu şey yapamıyoruz abi. O yüzden müşteri isteğine göre öyle bir duruma maruz kaldıysa mecbur taban halısını söküp dışarıda yapıp kurutuyoruz. Ondan sonra tekrar montajını sağlıyoruz içine.
Allah kimsenin arabasına süt dökülmesini nasip etmesin.
Yok abi, o çok kötü bir şey. Süt ve mazot abi çok kötü bir şey.
Bir de arkadaşlar buradan söyleyelim size, süt döküldü mü arabaya? Hemen en yakın kuaför arkadaşa getirin, arabanızı söktürün. O gün söktürün yani. İkinci, üçüncü gün süt kurtlanma yapar. Arabanızın içine kurtçuklar gezmeye başlar, hiç anlamazsınız.
Bu sefer keçesini de, taban halısının keçesini de değiştirmek zorunda kalıyoruz.
Aynen öyle. Kurtarmama ihtimali yüksek.
Bu işlemi de yapıyoruz biz ama tabii ki bu bayağı bir zaman alıyor. Ses ve ısı yalıtımı da yapıyoruz abi taban halısını sökersek. Öyle bir işlemimiz de var.
Neyle yapıyorsun ses yalıtımı?
Orijinal halısını, keçesini alıyorum abi. Orijinal bir şekilde kalıp alıyorum. Aynı şekilde orijinali nasılsa yapabiliyoruz abi.
O çok güzel bir şey o.
Müşteri isterse böyle bir işlem de yapabiliyoruz.
Mesela böyle bir otomobile ses yalıtımı yapmak istesek neye mal olur?
Yani ses yalıtımı sadece 2000 lirayı buluyor abi.
Ortalama bir fiyat.
Orijinal bir ses yalıtımı istersek ısı ve ses olarak sadece tabanı abi.
Tabana sadece değil mi?
Ya kapı içlerine de isteyenler oluyor. O kadar giremiyoruz, o kadar vaktimiz yok. Çünkü tek çalışıyorum ben burada. O kadar eleman alırsak tabii o kadar da o şeye de gelebiliriz. Yani düşünebiliriz en azından ilerleyen zamanlarda.
2000 lira işçilik malzeme dahil taban yalıtımını yapıyorum diyorsun.
Evet abi, 2000 liraya yapıyoruz.
Özellikle Japon arabalarının ses yalıtımı zayıftır arkadaşlar. Tavsiye ederim. İşe yarar.
Evet abi.
Çıkan kiri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu araba bir de çok kirli bir araba değil, değil mi?
Yok abi, Allah'a şükür bu çok temiz bir arabaydı. Çok uğraştırmadı bizi.
Ama temiz arabadan çıkan kiri görüyorsunuz arkadaşlar. Kuaför bütün arabalara lazım.
Ya en azından sıfır kokusunu elde edeceğiz Muhammed abi. Şevki abi onaylarsa yarın inşallah bitmiş olacak.
İnşallah.
Pasta cilasını da yapacağız arabanın. Tüm detaylı bir şekilde bu arabayı Şevki abimiz bizden istedi.
İnşallah.
Şöyle çıkan kiri görebiliyorsunuz abi.
La kolay gelsin kardeş.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Arabanın detaylarına kadar girmiş Yener. Bir adam işini güzel yapıyorsa tabii ki parasını da güzel alması lazım. Ama işini yapana Yavuz, işini yapan derken bugün bardakları çamaşır suyuna ben koydum, haberin olsun. Evet. Ama Yavuz'u babası falan kullanıyor bu aralar. Şevki, şu tüpe,
Bu aracın detaylı pasta cilasını da yapacağız. Bütün farlarını da temizleyecek Yener. Yener, farları nasıl temizliyorsun?
Farları abi sülüsyonla temizliyoruz ama onun öncesinde 220 zımpara, 400 zımpara, 800 zımpara. Sonrasında sulu 1000, 1500 ve 2000'de bitiriyoruz abi. Ondan sonra sülüsyonu uyguluyoruz. Sıfır gibi oluyor abicim.
Onun da bir videosunu yaparsın o zaman.
Onun da videosunu çekebiliriz abi. Dilerse müşterilerimiz farı açıp da yapabiliyoruz ama bu biraz 1,5 günü buluyor burada. Farın içini de temizletmek isteyenler olursa.
bunun farın içleri fena değil.
Yok, fena değil abi. Bu temiz. Çok kirli değil. Biz sadece biraz daha sıfır hissiyatı vermek için farlarını temizleyeceğiz abicim.
Aslında tabii ki arabanın bakışları gençleşiyor. Araba daha yeni görünüyor.
Ya zaten arabamız 120 binde. Sıfır kokusu.
Ama en önemlisi ne biliyor musunuz?
Evet abi.
Arabanın aydınlatma özelliği iki katına çıkıyor.
Evet abi.
Farlar aydınlatmıyor. Mesela biz bu Şevki'yle gece geldik kar yağışında. Hava -7 derece. Onun önüne kılcal pislik var ya farın önünde zaten çizilmiş, deforme olmuş.
Evet abi. Onu hissediyorsunuz abi.
Oralar su doluyor. Su dolunca soğuk havada donuyor. Bildiğin önündeki katman bizim farı iptal ediyor.
Evet.
Önünü göremiyorsun yani.
Biz onu tamamen değiştireceğiz abi. Size sıfır hissiyatını vereceğiz inşallah.
Hadi bakalım bir de buhara bakarız. Ondan sonra devam.
Tamam abi.
Yener arkadaşımız İstanbul Sancaktepe'de Yenidoğan'da ikamet yapıyor. Dükkanı burada. Altına da numarasını bırakabiliriz. Detaylı temizlik, pasta cila yapmak isterseniz, yaptırmak isterseniz Yener kardeşimize ulaşabilirsiniz buradan. Güzel yapıyor, indirimli yapıyor, ucuz yapıyor. <laughs> Aynı zamanda ayrı indirim yapıyor. Beni niye çekiyorsun? Tamam işte yeter.
Ne bileyim mikrofonu aldım.
Düğün mü okuyacak? Ersin şimdi şeye mi geldik? Buhar olayına mı geldik?
Buhar faslına geçtik Muhammed abi şimdi de.
Buhardan önce galiba ne yapıyorsun? İlaç siliyorsun.
İlk öncelikle ilaçla yediriyoruz abi. Buharla. Bütün kiri buhar alıyor zaten abi.
Elindeki fırçanın şeyi de arkadaşlar bildiğiniz ayakkabı fırçasını bilirsiniz belki.
Yok abi. <laughs> O kadar değil.
Yo, yumuşaklığından bahsediyor.
Ona benziyor. Biraz daha evet abi, yumuşaklığından.
Tabii ki bu işe özel bir fırça ama yani o halı fırçası değil arkadaşlar, yanlış anlamayın. Hatta şeye daha çok benzer. Elbise fırçası vardır ya üstünüzden.
Evet abi Muhammed abi, elbise fırçası gibi.
Onun kıvamında, evet.
Yani buradaki plastik aksama zarar vermiyor kesinlikle.
Zarar vermeden aralara girmesi lazım. Bezle falan o aralara giremiyorsunuz ne kadar şey yaparsanız.
Evet abi. Şimdi
Bezlerimiz aynı berber gibi tertemiz. Bu makinede arkadaşlar basınç çok önemli. Buharın yoğunluğu önemli. Terapi gibi ya.
aynen Muhammed abi. Ya daha çok fitilleri tamamen sıfır haline getiriyor Muhammed abi. Hiç uğraşmıyorsun.
Şimdi normalde şu ilaçtan arkadaşlar bu temizliği yaparsınız. Süngerle silersiniz, çıkar. Görüntü olarak buhara yakın bir şey alırsınız, tam olmasa da.
Şöyle yaklaşırsan abi tamamen sıfır hissiyatını veriyor zaten direkt.
Ama buhar kesinlikle sıfır şeyini verir. Bir de yaptığınız temizlik gerçek temizlik olur. Dezenfekte olarak sağlık açısından ilacın bıraktığı kimyasalı buharla pırıl pırıl ediyorsun, tertemiz ediyorsun. Kimyasal da kalmıyor. Kaç var bu makinenin?
Muhammed abi bu 300 var ama biz 250 barda yapıyoruz. Çünkü 300 bar çok ısı olduğu için yani belki riske atmayalım diye 300 barda çalıştırmıyoruz abi. 250 barda yapıyoruz bütün işlemimizi. Yeterli oluyor zaten Muhammed abi, gördüğünüz gibi.
Kesintisiz veriyor mu buharı?
Veriyor abi. İşte ben bastığım sürece hiç problemsiz. Şöyle. Burada su kanallarını da açıyoruz abi.
O çok önemli. Arabanın sürünmemesini sağlıyor.
Ya bu evet abi. Yağmurdan gelen pislikler bu kanallardan gidiyor ama tıkanınca tabii ki.
Bütün kapıların altında arkadaşlar bu kanallardan, bu deliklerden var.
Bu delikleri kesinlikle kontrol edin.
Evet abi.
Hatta kapınızı böyle hızlı sallayıp içindeki şılak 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 su sesini duyabilirsiniz. Onları kontrol edin. Bak böyle şeyler orada birikir.
<laughs> Çıkabiliyor.
Kapının içini çürütür. Arabanın ömrünü kısaltırsınız.
Ya ön kapılarda da var. Bunları kontrol etmekte fayda var.
Bütün kapılarda var. Hatta birçoğunda onların tıpa var arkadaşlar.
Plastik.
Plastik tıpa. Onları çıkartın, temizleyin, yerine takın.
Bunun giremeyeceği hiçbir yer yok abi.
Mesela şuraya bir dener misin sana zahmet? İşinden alıyorum seni ama.
Nereye abi? Tabii ki abi. Hemen orayı deneyelim.
Bakın arkadaşlar şu anda burada yılların kiri var. Yani buraya normal yıkamacı falan giremez. Belki tazikli makineyle girsen başka sıkıntılar olacak. Ama şimdi Yener ilacı sıktı. Makyaj fırçasıyla ben de bu tarafa geçeyim.
Şöyle geçebilirsin.
Ovalamayı yapıyor.
Zaten fitilleri söküp fitil temizliğini yapacağız abi.
Fitilleri takarken sonra şey yapmıyor değil mi? Laşkalamıyor değil mi?
Yok abi. Hiçbir problem olmuyor.
Maşallah.
Şimdi bu kadar yeterli abi. Size göstermek adına çok uğraşmayalım.
Şimdi yine aynı pozisyona geçelim.
Şöyle geç Muhammed abi sen.
Buharlan tamam, ben seni takip ediyorum. Ufle Yavuz, bir şey göremiyorum.
Şöyle abi hiç silmeden de bakabilirsin. Bütün pisliği aldı. Şöyle istersen Muhammed abi bütün sıfır şöyle bakabilirsin abi. Şu şekilde.
Bildiğiniz fabrikasyon oluyor arkadaşlar. Şuradaki kiri demin hatırlıyorsunuz.
Evet. Ya henüz tam detaylı bir şekilde yapmadık zaten.
Artık yok. Sadece basit bir operasyondu, göstermek için anlatıyorum. Yener, bu makineler var ya, hani ustayı konuşturan keseridir derler.
Evet abi
Makineler, sen ne kadar usta olursan ol, makineler sana değer katıyor işte.
zaten işi makine yapıyor abi. Biz burada el emeğimizi konuşturuyoruz.
İşim
Makine olmazsa ilk başladığım günleri hatırlıyorsun Muhammed abi.
<laughs> cam silmek konusunda Yener'le çok sıkıntıya düşüyorduk.
Senin öğrenin. <laughs> Evet çünkü
Ama niye düşüyorduk biliyor musun? Senin tazikli su makinen yoktu. Onun için de bezlerin istediğin kadar temiz yıkanmıyordu.
evet bu
Ama şimdi her şey var.
aynen öyle abi. Şimdi bezlerimizi kendi ilacıyla çamaşır makinesinde yıkıyoruz. Muhammed abiyle o sorunu da açtık. Muhammed abinin petek sıkıntı problemi vardı. Petekleri temiz isterdi. O yüzden buhar makinesi aldık. Artık öyle bir problemimiz de kalmadı. Muhammed abiyle anlaşacağımızı düşünüyorduk. Şimdi istediği oldu.
Şimdi ne oluyor biliyor musun? Bize gelirdi müşteri.
Evet abi.
Adama derdi ki atıyorum bugünün parasıyla 5.000 lira 10.000 lira istiyorum senden. Adama çok fazla gelirdi. Ben de derdim ki abi tamam sen git. Ben arabayı bitireyim. Sen gel, ondan sonra gönlünden ne geçiyorsa onu ver.
Onu ver.
Adam gelirdi o petekleri, o araları, kenarları, detayları görünce hani 10 bin lira istemiştin ya, 1000 lira da kapora şey verirdi, bahşiş verirdi, giderdi.
Bahşiş abi.
Şimdi bu makinelerin de değeri onun için verilmez arkadaşlar.
Aynen.
İstediğin şekle arabayı sokuyorsun. Bir de emek var, adam da mutlu oluyor.
Ya bir emek var abi sonuçta. Aynen abi.
Şimdi bazı kuaförlere gidersiniz arkadaşlar. Arabayı ne koltukları söker. Tamam, koltuk sökmesini bazen biz de istemeyiz ama
Ya isteyen arabalar oluyor.
bir girersin baksın ki adam çabuk çabuk yalap şap bir şeyler yapmış. Parlatmış. Torpidoya da bir parlatıcı süngeri sürmüş. Hava kuruyunca Yavuz'un torpido parlatması gibi bir kenara parlıyor, bir tarafı parlamıyor. Ne oldu? Tamam ben abi bu arabaya 2000 liraya kuaför yaptım. 2000 liraya da o kadar olur zaten. Gerçek düzgün bir şey istiyorsanız ücretini ödemek lazım. Çünkü bu adam burada emek harcıyor. Emeğinin karşılığı ayrı. Şu makinelerin tanesi 10 bin lira, 15 bin lira, 20 bin liralara çıkmış. En ufak makine bugün herhalde 10 bin lira var değil mi Şevki?
Yani
Ne kadar?
En ucuz makinen
buhar en ucuzu özür dilerim. Bunu 22,5'a almıştım. Bir sene oldu abi. Şimdi ne kadardır fiyatı bilmiyorum. Buharı daha yeni aldık 22 liraya. Yani
yani bu makinelerde de kalite ne? Ben şimdi biraz ukalalık yapmak istemiyorum ama bunlar da orbital makineler.
en iyisi Rupes zaten abi. Rupes'in daha üstü yok şu anda.
Şimdi alırsınız dandik bir makine, devir şeyini ayarlayamazsınız.
Şurada görüldüğü gibi.
O da makita, o da kötü bir makine değil. Çakma makita mı?
Yok orijinal ama abi onun yaptığı işçiliği, Rupes'in yaptığı işçiliği o yapamıyor.
Şimdi makita, ama makitayı kullandığın yerde başka. Makita ağır işte, makitayı kullanırsın.
Evet abi.
Makitanın üstüne otursan bile,
Evet Muhammed abi.
makinenin üstüne otursan makita makinasının durmaz. Hala döner.
Evet abi, o sağlamlık konusunda evet.
Ama ne olur? Kaba işi ondan halledersin.
Zaten öyle yapıyoruz abi.
Ondan sonra rupesle makyaj yaparsın yani.
İnce iş, evet abi. Makyajımızı zaten Rupes'le yapıyoruz abi. Ağır işçiliğimizi makitayla.
Hepsini. Ya benim demek istediğim, adam bir yatırım yapmış. Emeğe de saygı göstermek lazım. Sonuç da mükemmel çıkınca abi parayı vereceksin ya.
Evet. Evet abi, o emeğin karşılığını almamız lazım ki biz de işimizi severek yapalım.
Maşallah. Bizden 10 puanı aldın kardeşim.
Oldu değil mi? Artık beğendin değil mi abi? Artık olmuşuz değil mi Muhammed abi?
Beğendim, beğendim. Camlara da buhar vuruyorsun değil mi?
Vuruyoruz abi. Artık
Camlara buharı vurduktan sonra bambaşka gösterir ya.
hiç hata kalmıyor abi Muhammed abi.
Kalmaz.
Camdaki problemlerimizi de açtık. Petek problemlerimizi de açtık seninle. Başka bir şey kalmadı herhalde. Başka alacağımız makine de kalmadı değil mi Muhammed abi?
Çok şükür. Tebrik ediyorum. Yok.
Allah razı olsun abi.
Şimdi arabanın pastadan önceki halini bir göstereyim size. Böyle kamerada falan güzel görünüyor ama araba mat. Bir sürü kılcal çizikler var. Bakalım sarıya dönsek evet daha iyi anlıyoruz.
Araba yıllardır pasta cila falan olmamış. Hatta şu farları görüyorsunuz. İçleri zor görünüyor. Kamerada şu an benim gördüğümden daha temiz görünüyor ama öyle değiller. Kaputtaki çizikleri görüyorsunuz. Şimdi bakalım pastadan sonra ne hale gelecek. Bir de şu tavana Yener.
Efendim abi.
Şu tavana pasta geçtikten sonra elinde varsa bir ufak
Ne yapalım abi?
şey mi atalım usta?
Ne istersin? Seramik atalım mı abi?
Seramik bir ufak atsak da. Çünkü
Tavanına komple seramik atabilirim abi istersen.
vallahi iyi olur. Çünkü şeyden sonra bu zayıflayacak.
Evet, pastadan sonra biraz daha zayıflayacak mı abi?
Pastadan sonra boya zayıflayacak.
Biz ona senin...
Kendini kaybetmemesi için seramik atalım onu.
Tamam abi olur. İstersen ön kapıda da atarım senin için. Tavanı da atarım.
Bak bakalım hoşuna nasıl gidiyorsa.
Farlara da atacağım zaten abi. Bir daha güneş yakmasın diye işlemimizi yaptık mı alan arkadaşımız sağlıklı bir şekilde binsin abi.
İyi bakalım.
Yar seni.
Arkadaşlar Yener'in dükkanı burası. Burası neresi? Burası Yenidoğan'ın ana cadde. Şurası Habitler Durağı. Bu taraf Yenidoğan Merkez Camii'nin tarafı. Çeşme Durağı. Bizim Ömer'in lastikçi dükkanının orası. Buradan da Sefa Tepesi'ne çıkarsınız. Yeri kolay bir yerde. Bulunması çok kolay. Hatta bizim arkadaşlar da bilmiyor Yener'in yerini. Birçoğu burada böyle bir detaylı kuaför olduğunu da bilmiyor. Yener arkadaşımız hakikaten bu işte bayağı kendini ilerletti. Herkese tavsiye ediyorum. İşini de adam gibi yapıyor. Zaten çocuğu gördünüz, sempatik bir arkadaş. Hakkını veriyor yani. İyi bakalım. Bizi takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.